Herkese merhabalar. Hepiniz Tarot Serüveni'ne hoş geldiniz. Peri ben. Bugün sizlerle birlikte yine sizden gelenler köşesinden bir konuyla açılım gerçekleştireceğiz. Ee, küs, iletişimi olmayan ya da ayrı olanlar, e, ilişkisi yarım kalanlar için bir açılım yapacağız arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hemen ben kartlarımı oluşturmak istiyorum. Kolektif adına zamansız zaman için niyet ediyorum. Bakalım şu anda sizinle ilgili ne düşünüyor? Bu ilişkiyle ilgili ne düşünüyor ve ne hissediyor? Üçlü ilişkilerle alakalı da bir yayın yapacağım arkadaşlar. Aklımda, fakat çok yoğun olduğumuzdan dolayı e, yetiştirmeye çalışıyorum. Mutlaka onu da yakın bir zamanda yayınlayacağız. Bugün Lenormand'da çekelim. üç kart seçeceğim sadece.
Evet, başlıyoruz bakalım. Pişmanlık. Şu iki kartta çok güzel mesajlar vereceğim size. Bakalım sizlere açımız görünüyor mu? Evet, tamamdır. Devam edebiliriz. Arkadaşlar tam anlatmaya başlamıştım. Yayın kesilmiş. O yüzden yeni baştan her şeyi ele alacağım. Şöyle şimdi bu üç kart üç sıra sol taraf bize yakın bir geçmişten bahsediyor. Mutluluk ve adalet verdi. Aslında e, yakın bir zaman önce bu kişi kendisiyle baş başa kaldığında bu ilişkiye yönelik bir e, mutluluğa dair bir şey yakalamış arkadaşlar. Bunu şöyle hissediyorum. Bakın, mutluluğa duyulan özlem ve arzu demişiz. Burada şöyle bir şey var. Yani her ne kadar son geldiğimiz noktalarda belki canımız yandı, belki kırıcı sözler söyledik ayrılık yaşandığı için. Ama burada e, adaletli olan şu ki birbirimizi e, gerçekten samimiyetle mutlu ettiğimiz zamanlar da oldu. Bununla alakalı zihinde bir e, ışık yanmış arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Yani e, şöyle söyleyeceğim. İlişkinizi bir şöyle kendi başına oturup ele aldığında aslında beni bu ilişki içinde mutlu eden tarafları da vardı aslında dediği bir şeyin içinde olmuş. E, kararsızlık ve ay kartı da burada bana dedi ki e, evet fark edilen bir e, durum var burada olumlu yönde fakat e, kararsızlıklar var. Karar vermekte zorlanma, ikilemler, verdiği kararlardan kolay cayma demişiz. Bu şundan kaynaklı.
Ay kartı bize dedi ki korkularım var, yenemediğim korku ve kaygılarım var. Bu yüzden de kararsızlık yaşıyorum. Zaten ay kartı da bize gelgitlerden bahseder. İşte e, karar verememekten bahseder. Önünde bir sis perdesi vardır ve orayı aydınlatamaz bir haldedir. Yani bu iki kart aslında çok da uyumlu geldi. Burada bazı kaygı ve korkularından kaynaklı kararsız kaldığını, bu ilişkiye yönelik bir durumdan bahsetti. Şöyle söyleyeceğim, hani şu anda e, ilişkisi bitmiş arkadaşlarımın ya da iletişim olmayan arkadaşlarımın ilişki biçimini inceliyoruz ya, karşı taraf için e, her şey tamamıyla bitmiş gözüyle bakıyorsanız onda durum bu şekilde seyrediyor. Yavaşlama ve ermiş. Burada yavaşlamayla alakalı önce bir yazıyı okuyayım, sonra bir uyarı söyleyeceğim. Olması gerekenden daha ağır işleyen süreçler, basiretsiz kalınan veya tembel davranılan durumlar süreci yavaşlatma. Şimdi burada fark ettiği bir şey var diyoruz. E, o zaman niye bununla alakalı e, bir şeyler yapmıyor? Çünkü bu ay kartında bahsettiğim o korku ve kaygı her neyse bu kişinin aslında e, bu ilişkiye yönelik sürecini yavaşlatmasından bahsetti. Yani olması gerekenden çok daha ağır işleyen süreçler. Yani e, örnek veriyorum, bir vakitte olacak bir şeyse bu ikiye üçe katlanıyor gibi. Çünkü burada üzerine oturup ciddi anlamda eğrisiyle doğrusuyla her şeyi düşünen birisinden bahsetti. Ermiş kartı bize artık bir olgunluğa erişmiş birisinden bahseder ve aynı zamanda kendi kabuğuna çekilip bir durum üzerine e, ciddi anlamda e, irdelemeler yapmaktan bahsediyor. Bu ilişkiye yönelik arkadaşlar, eğer sürecinizde yavaşlama varsa bunun en büyük kaynağının bu olduğundan bahsedebilirim. Değnek sekizlisi ve pişmanlık geldi. Bir okuyalım. Üzüntü, mahcubiyet karışımı bir duygu karması, geçmişteki bir davranış ya da eylemden pişman olma. Ee, özellikle son cümle için bir vurgu yapmak istiyorum. Geçmişteki bir davranış ya da eylemden pişman olma. Eğer bu ayrılığı karşı taraf seçtiyse ya da size gerçekten e, yapmak istemediği ama o an için kendini kontrol edememekten kaynaklı bir davranış biçiminde bulunduysa, bunlar da e, sizi kırmaya yönelik bir davranış biçimi ise bununla alakalı ciddi bir pişmanlık olduğunu söyleyebilirim. Zihin üst kartlarımız, zihinde buna yönelik konular dönüp dolaşıyor, onun bilgisini verelim. Bunun üzerine gelen değnek sekizlisi de dedi ki her an bir şey yapabilirim. Çünkü e, pişmanlık hissediyorum, üzüntü duyuyorum. Bu duygular da benim beynimi kemirirken yerimde duramıyorum. Her an bu konuyla alakalı bir atakta bulunabilirim dedi. Çünkü bu kişinin canı yanıyor. Fırtına, sıkıntılı süreçler, kaos yaratacak durumlar, can sıkıcı gelişmeler demişiz arkadaşlar. Yani e, durumu çok da e, iyi değil, onu söyleyelim. Çünkü kılıç onlusu burada bize artık e, yere çakılmış birisinden bahsediyor. Ya ben bu ilişkiye yönelik gerçekten canının acıdığını hissedebiliyorum bu kartları yorumlarken. Fırtına da bize dedi ki aslında yani e, aramızdaki durumlar sıkıntılı. E, yaşadığımız durumlar da sıkıntılı. Yani bunun üzerine belki zamanında o ayrılık konuşmalarının yapıldığı noktalarda çözümler bulamadık. Ama e, çözüm bulamadığımız kadar da aynı zamanda canım yandı ve hala da aslında içten içe üzülüyorum dediği bir şeyin içinde arkadaşlar. Değnek şövalyesi ve güven, çünkü burada ya çok net bir şey söyleyeceğim. Bakın e, pişmanlık kartında demişiz ki geçmişteki bir davranış ya da eylemden pişman olma. Şimdi burada bu kişiyi pişman eden, eden durum her neyse. Güven kartı da bize dedi ki güven konusunda hüsrana uğrama, güvenin sarsılması. Yani burada atılan bir adım e, veya sarf edilen sözler artık kendi ilişkinizin senaryosuna göre alın. Ya bu kişiden son noktalarda ne gördüyseniz buna yönelik bir güven sarsılması yaşattığının farkında ve e, bu konuda aslında pişman. Yani orada sizin güveninizi ne yaparak sarstıysa onun üzerine pişmanlık yaşıyor diyebilirim samimiyetle. Üzerine gelen değnek şövalyemiz de burada dedi ki evet, bizim değnek sekizlisi kartımızı da onaylıyor. Eyleme geçebilirim. Yani ben aslında buradaki bu güven meselesi her neyse bunu onarmaya geliyorum ve bunu da kalpten istiyorum dediği bir şeyin içinde arkadaşlar. Burasını da yine samimi olarak e, istediğini söyleyebilirim. İyileşme ve ölüm, derindeki yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme ve frekans yükselişi, eril ve dişil enerji dengesini yakalama, iç dünyanızdaki kara, kuraklığa düşen yağmur taneleri demişiz. Her iki tarafın da aslında gün geçtikçe iyileştiğinin farkında diyebilirim. Burada arkadaşlar dönüşümünü tamamlayarak aslında bir şeyleri onarmaya gelecek birisinden bahsedebilirim size. Çünkü ölüm kartı bize artık yani bir durumun bitip yeni bir duruma dönüşerek devam etmekten bahsediyor. Bize dönüşümü anlatıyor. İyileşmeyle beraber gelmesi de burada ciddi anlamda e, yol kat ettiğinin ve dönüşümünü de aslında e, tamamlamak üzere olduğundan bahsetti. Kupa Prensi ve yalnızlık. Evet, yalnız olduğundan bahsedebiliriz. Bir boşluk ve kopukluk hissi demişiz. Başkalarıyla iletişimsizlik demişiz. Evet, burada iletişim olmadığından zaten bahsetti kart bize. Üzerine gelen Kupa Prensi de duygularım var. Ee, biraz böyle boşlukta gibi hissediyorum. Ve bunun üzerine de aslında kendimden emin olamadan adımlar atarak belki bir şeyler yapmaya çalışıyorum dedi. Bu kartlar ilerleyen süreç için arkadaşlar. Kupa Prensi'nin çıkma sebebini şununla alakalı gibi hissediyorum. Ay kartında e, bu kişinin kendisiyle alakalı bazı korku ve kaygılarından bahsetmiştik. Bunun üzerine de aslında biraz onları aşarak, biraz daha arkasında bırakarak prens edasıyla bir şeyler yapmaya çalışacak birisinden bahsedebiliriz. Kader çarkı ve şefkat. Çünkü burada arkadaşlar ilişkinizde aslında e, şefkat duygusuna yönelik bir şey var gibi. Yani bazı ilişkilerde mesela aşk duygusu çok çetindir. E, ciddi anlamda can yakıcıdır. Bazı ilişki biçimlerinde de o aşk duygusu mesela e, nasıl diyelim, daha çok böyle korumak amaçlı e, sevip sarmaktan geçer. Yani burada anne şefkati gibi ya da baba şefkati gibi öyle bakar aslında bireyler birbirlerine. Yani e, acıyarak koruma ve sevme durumu demişiz. Yani hem çok sevmek hem de ona bir şey olmasın diye sürekli koruyarak sevmek biçimi. Aslında ilişkinizde büyük çoğunlukta şu anda dinleyenlerin buna yönelik duyguların hakim olduğu bir ilişki biçimi olduğundan bahsetti ve burada kadersel bir süreç var arkadaşlar. Kader çarkı bize aynı zamanda biraz zamanı süreci olan bir durumdan bahsetti. Ama aynı zamanda bu ilişkinin şu anda e, içinde bulunduğunuz senaryosunun da kadersel bir süreç olduğundan bahsetti. Yani kadersel derken de yaşanması gereken bir mevzu. Buradaki ayrılık senaryosunun da bu kişinin bu korkularla tek başına yüzleşmek zorunda kalması, ayrıca burada pişmanlık duyması, hissetmesi ve acı çekmesi bu kişinin kendi başına aslında yaşaması gereken bir takım meseleler. Çünkü bu durum özetle bu kişinin dönüşümüne hizmet ediyor ve bu dönüşüm e, gerçekleştiğinde de her iki tarafında iyileşme yaşayacağını söyleyebilirim. Derindeki yaraların şifa bulması dedi çünkü. Şimdi burada, ay inanmıyorum yine kitap gelmiş. Lenormand kartlarımız da aslında bize durumu özetledi. Şimdi leylek bize e, yine bir dönüşümden bahseder. Yani e, bir devrin kapanıp yeni bir devrin başlamasından bahsediyor. Çünkü leylekler biliyorsunuz sürekli işte e, göç yapan e, canlılardır. Ve her gittikleri diyarda aslında yeni bir hayata başlarlar. Burada ölüm kartıyla çok net bütünleşti. Şimdi e, mezar kartımız da yine bize burada bir bitişten bahsetti. Yani durumun sona ermesi, içinde bulunulan durumun sona ermesinden bahsetti. Ee, burada araya bir detay koyacağım. Hepiniz için geçerli olmayabilir ama e, biliyorsunuz kolektifte herkese hitap eden bir e, yorum yapıyoruz.
Burada bazılarınız için karşı tarafın hayatında pandemiden de geçtiğimizden dolayı hastalıkla alakalı bir mevzu olabilir. Yani buna yönelik bir gündemi olabilir. Bu yüzden de şu anda belki e, bazı kaygı ve korkular var. Bu çünkü kendi hayatına yönelik bir şey burada bahsettiğim meseleler. Böyle bir senaryoda gündeminde olabilir arkadaşlar. Onun dışında da yine e, mezar kartımız bize içinde bulunulan durumun e, bitişinden bahsetti ki e, yine bu da bize kaderden bahseder bu kart, kitap kartı. Yine kadersel bir süreç diyebiliriz. Dinlenme ve yenilenme, kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı demişiz. O kadar senkron geldi ki bakın şöyle biraz size göstermek istiyorum. Bu kişi şu anda iyileşme sürecinden geçiyor. Bakın kaç tane iyileşme, yenilenme ve şifa ile alakalı kart geldi. Şöyle söyleyeceğim. Bu yaşanılan durumlar bu kişinin süreci, yine altını çiziyorum. Çünkü e, her ne kadar kendisini toparlamaya çalışsa da e, diğer yandan hayatında mecburen e, muhatap olması gereken, ilgilenmesi gereken bazı meseleler olduğundan bahsetti. Komşu olasılıklar bize böyle bir durum anlattı. Yani şöyle söyleyeyim özetle. Kendi hayatımda hem uğraşmam gereken, ilgilenmem gereken e, bir değil birden fazla mesele var. E, hepsiyle de tek tek ilgilenmek zorundayım. Bununla beraber de bir taraftan kendimi iyileştirmeye çalışıyorum. Yani bir, biraz da kendime aslında vakit ayırıp ne istediğimi netleştirmeye çalışıyorum ve iyileşmeye çalışıyorum dedi. Ee, olası gelecek şöyle yapacağım. Soru cevap şeklinde yapacağım. İlerleyen süreçte bir adım atacak mı diye soracağım. Biliyorum hepinizin en çok merak ettiği soru şu anda bu. Üç kart seçeceğim sadece. Bakalım yakın bir zaman dilimi içerisinde bu kişiden size adım gelecek mi? Herhangi bir eylemi olacak mı diyorum.
Melek kartını yine her zamanki gibi bir tane onun için, bir tane sizin için seçeceğim. Evet, başlıyoruz bakalım. Adım atacak mı diyorum. Kupa ikilisi. Adalet, yani çok güzel çıktı ya. Buraları sonra açayım. Hatırlarsanız en başta açılımda e, mutluluk ve adalet bu tarafta gelen bir karttı. Mutluluk ve adaletle alakalı bir durumdan bahsetmiştim. Yani ilişkinin biraz da iyi yönlerine yönelik gerçeği görme meselesi demiştim. Bir idrak orada gelmiş demiştim. Ve arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Burada adaletin sağlanması kupa ikilisinden geçiyor fakat biraz daha e, süresi var. Şöyle var, çok uzun değil onu söyleyeyim. Tılsım ikilisi bize dedi ki yani ikilem, kararsızlık, hatırlarsanız yine özetle yakın bir geçmişte de bir kararsızlık vermişti. Yani korku ve kaygıları var. Bunun üzerine de aslında istiyor fakat ikilemler yaşıyor. Ne yapmam lazım dediği noktada adım atıp atmamakla alakalı bir ikilem hissetmiştik. Bu ikilem biraz daha devam edecek gibi ama son gelinen nokta kupa ikilisi arkadaşlar. Adaletin sağlanması böyle gerçekleşecek. Adaletli olan kupa ikilisi bir araya geliş verdi direkt olarak sizler için. Peki sizden başlayalım. Melek kartımız ne söylüyor? Güç verdi, kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat. Bunu da şöyle özetliyorum. Son gelecek kartında şefkatle alakalı bir mesele vardı. İlişkinizin dinamikleri çetin enerjiler değil de daha çok şefkate dayalı. Burada anne şefkati ya da baba şefkati gibi sarıp sarmalamak demiştik. Melek kartımız da bize bunu özetledi. Arkadaşlar bu kişiyle alakalı bir adım söz konusu olursa sizden şefkat bekleyeceği bir mesele olacak. Pişmanlık demiştik. Burada güven meselesi demiştik. Bunların onarılmasına yönelik bir affetme meselesi var aranızda ve o noktada biraz e, şefkat beslemeniz, yani daha böyle e, ılımlı yaklaşmanız gerektiğinden bahsetti melek kartımız.
Karşı tarafı açalım. Hava altılısı. İşler yoluna giriyor. Zor bir durumun sonu seyahate çıkmak dedi. Şöyle zaten e, üç beş kere söyledim. Bir durumun bitmesiyle beraber başlayacak yeni bir e, durum demiştim ya da dönem demiştim. Karşı tarafın hayatına yönelik yapmıştık bu yorumları. Melek kartımız da yine bunun altına imza attı diye düşünüyorum. Alev kartımız ortak enerjide haber verdi. Beklenilen bir haber, iletişim kurma, irtibata geçme ve haberleşme dedi. Evet arkadaşlar, burada yolda olan bir haber var. İletişim kurmaya yönelik bir mesele var. Kartların hepsi birbiriyle çok senkron ve uyumlu çıktı. Açılımınız bu şekilde. Evrenin ve bütünün hayrına olmasını diliyorum. Katina destesi satışlarımız ve alev kartı satışlarımız devam ediyor arkadaşlar. Instagram adresini de yine kenarda bir yerlere yazacağım. Açıklama kısmından da bulabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.